15 Temmuz İstiklal Tüneli'ni, Erkenek, Can Kurtaran, Sabuncubeli, Oit tünellerini ve daha pek çok eseri ekledik.
Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Yine İstanbul, Bursa, İzmir otoyolunu, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, Menemen, Aliağa, Çandarlı Otoyolu'nu, Ankara, Niğde Otoyolu'nu inşa ederek 84 milyonun istifadesine sunduk. Ankara Lojistik Üssü'nü, Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'nı, Kars, Tiflis, Bakü İpek Demir Yolu projesini, Ankara Etimesgut Yüksek Hızlı Tren Garı'nı, Konya Selçuklu Yüksek Hızlı Tren Garı'nı hizmete aldık. Havalimanı sayımızı 26'dan aldık, 30 ilaveyle 56'ya çıkardık. Tüm bunları da muhalefetin engellemelerine rağmen hayata geçirdik. Vatan Caddesi'ne buraya uçak mı indireceksiniz diye karşı çıkanlar, GAP projesini milletin hakkını yiyecekler diye eleştirenler, Keban Barajı için kurbağalara göl yapıyorsunuz diyenler, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü buradan mutlu azınlık geçecek diye yaftalayanlar, rahmetli Özal'ın inşa ettiği ikinci köprüyü engellemek için her yola başvuranlar, Sabiha Gökçen Havalimanı'na uçağın inmediği yere havalimanı mı yapılır diyerek güya dalga geçenler. İşte bu zihniyetin günümüzdeki temsilcileri geride bıraktığımız 19 yıllık dönemde bizim de karşımızdaydı. Kimi zaman mahkemeler yoluyla, kimi zaman yalan furyasıyla, kimi zaman da sokak olaylarıyla ülkemize çağ atlatacak her projemizi sabote etmeye kalktılar. Hayırdan başka laf, kargadan başka kuş bilmeyen bu kifayetsizlerin bugün de Kanal İstanbul projesine aynı saiklerle karşı çıktığını görüyoruz. Müjdesini 11 yıl önce milletimizle paylaştığımız, ciddi hazırlık yaptığımız, emek verdiğimiz, bilim insanlarının katkısını alarak tekemmül ettirdiğimiz bu vizyon projesini boğmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama biz bunlara aldırmıyor, çapsızların irademizi kırmasına müsaade etmeden doğru bildiğimiz yolda ilerlemeyi sürdürüyoruz.
Çünkü biz dertliyiz. Bu ülkeye ve millete sevdalıyız. Biz her akşam yastığa başımızı koyduğumuzda bugün halk için, hak için ne yaptık, ne yapıyoruz diye kendimizi sigaya çekiyoruz. Biz merhum Neşet Ertaş'ın o güzel ifadesiyle aşkınan çalışanın yorulmayacağına inanıyoruz. Biz sebat ettiği zaman Türkiye ve Türk milletinin neleri başarabileceğini gayet iyi biliyoruz. Allah ömür, milletimiz de destek verdikçe ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz. Tıpkı son 19 yıldır olduğu gibi eserlerimizle köprüler, hastaneler, yollar, tünellerle ülkemizin dört bir yanına mührümüzü vurmayı sürdüreceğiz. Bugün açılışını yaptığımız yolu hizmet ve eser siyasetimizin en son nişanelerinden biri olarak görüyoruz. Bartın, Amasra, Kurucaşile, Cide yolu, Çakraz, Karaman köyü kesiminin bir kez daha şehirlerimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyor. Hepinize sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Adil Bey, bizleri duyuyor musun? Adil Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Yılmaz Bey'i görüyorum, Bartın Milletvekilimiz. Bartın Valisi Sinan Güner, Bartın İl Başkanı Turan Kalaycı, Kastamonu İl Başkanı Doğan Ünlü, Kastamonu Valisi Avni Çakır, Kastamonu Milletvekili Metin Çelik, Hakkı Köylü, Kastamonu Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu, aynı şekilde Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, MHP Bartın İl Başkanı Ercüment Özçelik, Bakan Yardımcısı Enver İskurt, Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu, yüklenici firma Çelikler Tahir Çelik.
Evet Adil Bey, makaslar sizde ve bugünün hatırasına makaslar sizde kalacak. Ve şimdi Ankara'dan Ya Allah, Bismillah diyor, kordelayı kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah diyor, kordelayı kesiyoruz. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı sizlere bütün arkadaşlarımızın adına iletiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.